Hamam vlog. Volkaç bilmem. Hamama gidiyoruz. Agalarla. Abi hamam vlogumuz var. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Bir hamam vlogumuz vardı, için ettiler ya.
Kimden çıktı abi bu fikir?
Vallahi herkesten çıktı. Bu kadar görünüze bakmayın.
Allah Allah.
Bu kadar da bile geride var.
Geliyor, ikinci araba var. Geliyorlar abi, geliyorlar. Bakalım bugün başımıza neler gelecek.
Tadında dondurma var. Işık duruyor. Aga ne oluyor?
Aga vlog,
<laughs> Vlog mu?
Aga yer misin?
hamam vlog.
Dur kaşığı temizleyeyim ha.
<laughs>
<laughs> Yedir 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 yedir, Allah'ını yedir.
Onu yapmasaydın yiyecektim.
Bir kere yediririm.
<laughs> Vallahi onu yapmasaydın yiyecektim bak.
Temizleriz oğlum, dert etme ya.
Aga baksır.
<laughs>
Baksana içeride her şey var ha.
Don.
Hocam hamam vlogunda ne düşünüyorsun?
Var mı?
Hemen düşünceleri söyle bize.
Aga çok keyifli olacak.
Eğleneceğiz.
İçerisi mekan mükemmel bir mekan zaten.
Bir şey yok. Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Ben ilk defa geliyorum buraya.
Haberiniz olsun. İlkin ben miyim?
İkinci hamama gelişim.
Aslanım gelmiş ya. Canım oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Hocam nasıl geldi?
Aga ismimi unuttum yemin ediyorum.
Aynen
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Oğlum benim gözlerim ne oldu?
Muhteşemdi.
Muhteşemdi gerçekten. O masaj köpüklü köpüklü.
Habibi.
Aga öldük lan.
Habibi come to Dubai.
Beyler nasıldı hamam?
Kıpkırmızı olmuş lan.
Gözlere bak. Yakından çek.
Senin rengin açılmış lan.
Nasıldı masaj?
Çok iyiydi kanka da ben masaj yaptırmadan ki.
Oğlum şekil şukul yapma ya. Havuzdayken kaçıp kaçıp duruyordun.
Sen şeye döndün böyle, Araplara benzedin ha.
Come to Dubai. Yok lan, come to Gebze.
<laughs> Ne güzel komik.
Sikerim abi.
Çocuklar ne kadar lan?
Masaj sonrası aslanlarıma bak benim be. <laughs> Yavaş abi yavaş. Boynu bükükler. Aslanım benim be. Ay sen gece gece karpuz perileri tuttu ya. Sanki aşermiş gibi. Gün sonu böyle olacağını bilmiyorduk ki. Heh.